Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Rafet işçisinin Rafet Vergili hangi sendikada olmasını istiyor? Bu böyle bir soru olmaz ki. Yani belediye işçisinin tamamı Rafet Vergili'ye oy verdi mi?
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Bir dakika, önce onu konuşalım yani.
Evet. %50'si vermiştir, %50'si vermemiştir.
Yani tamam %50'si vermiştir, %60'ı vermiştir, %70'i vermiştir, %80'i vermiştir, %20 gene vermemiş mi?
Yani.
Ha? %20. Peki Rafet Vergili bu %20 ile ilgili veya %10'la ilgili herhangi bir bak kişisel hislen, kapristen herhangi bir 12 senede 3 seçimde herhangi bir uygulama yapmış mı yani?
Eski belediye başkanları işçileri yığardı mitinglere.
Bak bu yani bununla bana oy vermeyenlerden ilgili herhangi bir yaptırım yapmış mı yani?
Yok.
Veyahut da bu yerini değiştirmiş mi?
Kamuoyuna hiç öyle bir şey yansımadı.
Buradan alıp başka bir yere vermiş mi yani Rafet Vergili? Bak.
Hiç kamuoyuna öyle hiçbir şey yansımadı.
Ha ben bir tek şunu söyledim. Kimse tamam kardeşim yani bana oy verebilir, oy vermeyebilir. Bir tek ben şunu istiyorum. Bizi inciltecek bir söz sarf etmesin. İstediği gibi oy verir.
Evet.
Şimdi işçinin sendikal faaliyetlerine ben, yani sendikal faaliyetlerine ben direkt nasıl müdahale ederim ben? O işçi, ben burada işverenim yani.
Evet.
İşçinin yani herhangi bir tercihine benim yani müdahale etmem söz konusu mu? Veyahut da bırak yani sendika tercihini, içerisindeki başkan adayları tercihine benim müdahale etme yani ihtimalim olabilir mi? Olursa yakışmaz. Normalde yapar. Bir belediye başkanı yapar, öbür belediye başkanı yapar. Yani başkan adaylarına da müdahale eder. Yok ben şunu istiyorum, yok ben bunu istiyorum. Ya öyle bir şey olur mu? İşçi kendisinden çıkan birisini başkan görmek istiyor. Veyahut da işçi kendisinden şöyle söyleyeyim, bu sendikayı beğenmiyor da başka sendikayı beğeniyor. Yani şimdi burada yani müdahale edilecek bir şey yok ki yani. Ha çok böyle inciltici şeyler yaparlarsa, inciltirlerse, açıkça söyleyeyim bak kurumu inciltirlerse, benim şahsıma yönelik herhangi bir hareket yaparlarsa
O zaman müdahale ederim diyorsun.
o zaman müdahale ederim tabii yani. Bir kere arkadaşlarını inciltmeyecekler. Kurumu inciltmeyecekler, beni inciltmeyecekler. Kendileri aralarında nasıl bu işi çözüyorlarsa çözecekler. Ama sendika değişikliğiymiş, ama başkan değişikliğiymiş yani. Yani bizim burada taraf olmamız mümkün değil. Yani söz konusu da değil. Hiç kimseye de taraf değilim yani bak. Burada net olarak konuşuyorum. Benim bir tek istediğim ki seviyeli bir şekilde, düzeyli bir şekilde, seviyeli ve düzeyli bir şekilde sendikal mücadelelerini versinler yani.
Peki işçi arasında söylemler de yapılıyor. Deniliyor ki işte bu sendikal yetki mücadelesi hususunda hatırlarsınız bir 10-15 sene önce Kardemir'de bir sendikal yetki mücadelesi oldu iki sendika arasında.
Evet. Evet.
Yaklaşık 350 tane işçi çıkarıldı. Onu örnek gösterip işte Karabük Belediyesi'nde de işçi kıyımı olabilir. Ekmeğinizi, işinizi tehlikeye atmayın gibi böyle söylemler de konuşuluyor işçi arasında. Sendikal bir belediyede çalışan bir işçinin sendika tercihinden dolayı işinin sıkıntıya girmesi söz konusu mu?
Ya olabilir mi öyle bir şey? Onları söyledim işte. Olabilir mi öyle bir şey yani? Öyle bir şey olması söz konusu mu yani?
Yani işçi A sendikası tercih etti veya B sendikası tercih etti. O sizi ilgilendirmiyor.
Ya olabilir mi öyle bir şey yani? Ya sen onu tercih ediyorsun, sen bunu tercih ediyorsun. O zaman ben hepsini ben belirleyeyim yani. Yani senin sendikanın bütün programını yazayım, ellerine vereyim yani. Ya böyle bir şey söz konusu olur mu ya? Ya bu bize yakışmazdı. Ya şu anda mevcut sendikanın içerisinde başkanlık yarışı da var. Şimdi bu başkanlık yarışının içerisinde ben herhangi birisine efendime söyleyeyim taraf olmam veyahut da efendime söyleyeyim herhangi birisine taraf olup da öbür taraftaki işçilere mobbing uygulamam, yani böyle bir şey söz konusu olabilir mi yani? Ya bugüne kadar oldu mu da bugün olsun yani?
Anladım. Peki hizmet iş gelirse bir örgütlenme çalışmasını resmen, resmi olarak başlatırsa sizin duruşunuz ne olacak? Sizin düşünceniz ne?
Ya şimdi Ergün Bey bunlar yani gerçekten bu kadar konuştuktan sonra bunlara yani verilecek cevap bile yok ya. Ya bu kadar konuştuktan sonra biz net söyledik yani. İsteyen istediği gibi tercihini yapar, isteyen istediği gibi başkanlığı seçer. Ya biz bunların hiçbirisine taraf olamayız. Taraf olmayız yani. Bunları biz net bir şekilde söyledik yani. Ya bunları net şekilde söyledikten sonra yani geri kalan mücadele kendilerinin yani kendilerinin bileceği bir şey yani bu mücadelede. Yetki mücadelesiymiş, efendime söyleyeyim başkanlık mücadelesiymiş yani. Ama yani şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben 12 yıldan bu tarafa başkanım, bir sendikayla çalışmışım, bir problemim olmuş mu? O da olmamış yani. Bunu da açık söylemek lazım yani. Ama bu şimdi gelmiş işçi ben tercihimi değiştiriyorum demiş. Yani benim ona da müdahale etmem söz konusu olmaz yani.